Salla topu. Salla topu. Al topunu. Salla. Salla oğlum, salla. Salla topu, salla. Hadi. Salla oğlum, at havaya. At havaya. Aferin benim oğluma be. At oğlum, at. At havaya, at. At topu. At topu oğlum. At havaya. Hadi oğlum, at. Fırlat. At havaya. Hadi oğlum, at. At havaya, at. Aferin benim oğluma. Salla oğlum. Aferin benim oğluma be. Oo, maşallah oğluma. Maşallah benim oğluma, aferin. Oh benim fıstığım bu fıstığım. At oğlum havaya topu. At topu. At oğlum. Aferin benim oğluma. At. Aferin benim oğluma be. Oo. <laughs> Ne yaptın? Kahvemi döküyordun. Bana at demedik oğlum. Salla oğlum. Salla. Oha Viski, ne yapıyorsun sen? Neler yapıyorsun sen böyle? Kafanı vurma, tamam mı? Salla oğlum. Git öteye salla. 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 Aferin benim oğluma. Aferin oğluma. At havaya. At topu. At oğlum. At topu. At topu oğlum havaya. At havaya. Aferin sana. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Oh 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 maşallah. Aferin benim oğluma be. Aferin benim kuzuma be. Yavaş. Yavaş. At havaya. At havaya topu. At oğlum havaya. Hadi at topu havaya. At oğlum. Al topu. At havaya.